Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu yumurtaları, dev yumurtaları alışveriş merkezinden aldık ve içinde bayağı bir şey olduğundan eminiz.
Evet.
Seslere bakılırsa
Evet.
Çok bir şey var.
Şimdi açalım.
içinde bir sürü bir şeyler var.
Açtım. Sanki sarması.
O kadar büyük kağıdı varsa içinde de o kadar çok şey var ve
Evet. Aa, çıktı.
ben de buldum.
Pastel boyaya çıktı. Acaba bende ne çıktı?
Dur bir dakika.
Acaba içinde?
Şimdi ben de şu kılıflar çıktı.
Şimdi Elif Masal'ınkine bakalım ablası, gel.
Bende de. Bende de pasta bu. Aa bak bende bu çıktı.
Bu kabımız. Ha, ne güzel davul çalıyor öyle.
Çıpı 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 çıpı.
<laughs>
Ayı Yogi gibi. Pembe ayı Yogi. <laughs> Çok güzel çalıyor anneciğim. Seni güldürebildi değil mi?
Evet. Zaten kendisi de giyiyor.
Başka? Bir tane topu top çıktı. Neli acaba bu topu top?
Çilekli.
Kapan artık ya.
Çilekli mi?
Kafası. Anne bak bu.
Bir tane pastel boya.
Anne çünkü pasta boyayla bunu boyayacağız galiba.
Yeşil, koyu yeşil.
Anne bak bunu boyayacağız.
Koyu yeşil.
Galiba.
Evet.
Bak burada kedi yesi.
Boya kitabı mı?
Aa yapıştı mı? Neye yapıştırayım?
Bilmem. Kutunun üzerine yapıştır bence.
Bende de böyle bir şey.
Kumbara gibi bir kutu bu.
Tamam yapıştırıyorum.
Bak şuradan demir paralarımızı atabiliriz içerisine ama sığmayabilir.
Tamam şuraya.
Sığar ya.
İşoppi fahi.
Patlayan şekerler.
Bakın. Anne bak. Ya.
Evet, bakayım nasıl yapıştırdın?
Böyle bir şey.
Çok güzel olmuş anneciğim. 2 tane mi pastel boya çıktı? Yok, 3 tane.
Evet. Boyamasın için.
Renklerine bakalım.
Bir kapayı mavi, bir açık mavi, bir de kahverengi.
O kahverengi.
Hı.
Bir saniye anneciğim, sabit tutsun.
Hamur çıkmış anne.
Bu koyu yeşil.
Ay. Koyu yeşil.
Evet, koyu yeşil.
Anne ablam da hamur çıkmış.
Burada da kravatlı bir köpek var.
Hamurdan bir tanesini giyebileyim.
Hayır.
Aa, yapbozların da var.
Anne bende de var. Demek şu yapboz çıktı bende de. Bunu yapacağım.
Abla, şimdi de ablanınkilere bakalım.
Bende bu
Bakalım
Hadi.
yapbozlar var.
üzerinde ne varmış.
Minik aslancık ve tilkicikler var.
Bende de bir tane patlayan şeker çıktı.
Patlayan şeker.
Bir lollipop.
Papios. Seninki neyle?
Çok hızlı çayıyor.
Çilekli benimki de.
Oyun hamurlarım var.
3 tane, evet 3 hamur oyunu. Bir de bu çıktı. Böyle geri çekince fırlayan arabadan.
Elif Masal bak. Sarı.
Çok güzel.
Yeşil. Peki bu hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı.
Ve ben de kırmızı, sarı, bir de mavi pastel boya.
Ablada da çıkmış pastel boyalar.
Anne bak.
Bir de dergi var, bir tane şey var. Nerede o?
Bir tane daha.
Anne.
Bir tane de böyle yapıştırmam var. Şimdi bunu çıkartıp
Anne bak ne
Kalpli bir
nefes
yapıyorum?
yapıştırması da var.
Gazını atıyorum.
Değişik.
Anne bak. Gaz.
Ya çok ses çıkıyor.
Elif Masal oyuncağı bence çok sevdi. Sabaha kadar çalabilir o davulu.
Evet.
Burada da bebekler için, evet.
Ayaz Asaf'a lazımdı ama bu.
Ya anne bence ben bu
Bebekler için küçük bir kamyonet çıkmış. Bence de kuzeniniz Ayaz Asaf'a
şimdi çayım sabaha kadar bizi uyandırsın.
daha uygun bir oyuncak.
Tamam, şimdi yapıyoruz.
Ama oyun hamuru çıktı ya, daha çok mutlu oldum.
Artık bu ya. Şunu kapatacağım.
Bunu nereye asayım?
Kapatacağım.
Bunu nereye yapıştırayım?
Sen de kutunun üzerine yapıştırabilirsin anneciğim.
Kapattım. Artık çok az ses çıkar.
İki renkliymiş.
Anne boyayacağım. Ne?
Sattım.
İkinizin de dergileri aynı.
Evet. Ama bebek şeyleri var ya içinde.
Candy Toys.
Elmasalı vereyim de elmasalı yapsın bari. Hep kolay çünkü ben.
Şöyle bakalım mı içerisinde ne varmış?
Tamam bakalım.
Anne lollipop'umu açar mısın?
Tek tek açalım.
Açar mısın?
Oo, birden başlayarak galiba devam ederek balık çizecek.
Bayık.
Ne yapacağız anneciğim burada?
Bak böyle.
Çizgileri mi takip edeceğiz?
Evet bak şuradan.
Al pastel boyayla çiz. İstiyorsan elinle çizeceğini.
Çizeceğim, çizeceğim. Çizeceğim.
Kamyonet. Şu an bayağı sıkıldım. <laughs> Aa, bu çok güzelmiş.
O mu?
Hı hı. Hadi devam et bakalım.
Pek senin yaşına uygun bir şeyler çıkmadı içerisinden.
Evet.
Balık çıktı.
Tamamdır, bu da bitti masaya. <laughs>
Ya bana neden geliyor?
Hala çayı yok.
Ya ben bari kuzenime gidince şunu vereceğim.
Çalıyor mu hala içeride? Yorulmak bilmiyor bence. Sen uyurken gece de çalarmış Elif Masal.
Ha?
Sen uyurken gece de uyandırırmış seni çalarak.
Bitti.
Bitti mi? Yoruldu bence o da sen gibi bugün.
Evet bitti.
Bitti.
Bunu neye yapıştırayım?
Evet.
Bunu neye yapıştırayım?
Poppy Post.
Onu da kutunun üzerine yapıştırabilirsin.
Ha?
Onu da kutunun üzerine yapıştırabilirsin.
Tamam yapıştırayım.
Bak bende kalpli şey çıktı. Ben de onu buraya yapıştırdım.
Açabilir misiniz? Açabilir Hayır.
Ama ben de senin gibi o iki tane çıkmadı.
Ben altına yerleştireceğim. Şurasına çünkü daha
Dizelim mi hadi oyuncaklarımızı böyle ablacığım?
bir şey yapıştıracağım. Şu anda çıkıyor.
Bakalım. Hepsini bir araya koyun.
Şimdi yapıştırmak üzereyim. Yapıştır.
O köpek oraya çok yakıştı Elif Masal.
Açabiliyor. Ayak yere değmese de açabiliyor.
Evet bak ablanınki de.
Aa, iyi sığmadı. Anne bak.
İki de dergi.
Sanki köpek kulübesinin çatısı gibi oldu.
Evet.
Yapbozun var mı ablacığım? Onu da şuraya koy.
Var. Evet. Ya.
Yapbozu açalım.
Açalım mı?
Hayır.
Hangisi senin de Tuana?
Bu benimkiydi.
Aç bakalım anneciğim.
Ben de bunu açacağım.
Kaç parçalık bir yapbozmuş.
Yapboz açıyor. Belki hepsi yapılmış.
Şu an burada 6 var. Yaptığım kadar 6 parça.
Onların parçalarını tek tek ayıralım önce.
Yaptım ama ben.
Sonra karıştıralım. Yapmadın sen. O bir kere yapılmış vaziyette çıktı.
Oha.
Kandırmayalım birbirimizi. Bak yırtmadan.
Anne çok yapışık ya.
Tamam.
Silikon yapmışlar.
Sakin.
Şöyle aç.
Sen sabaha kadar uğraş tek tek.
Bana bir masa lazım arkadaşlar. Ben şuradaki bir köşedeki masaya bir...
Yap işte. Bir masa. Da. Hayır.
Evet.
Elif Masal bayağı başardın anneciğim.
Efendim. <laughs> Öbür yeri de sen yırtıyorsun. Açmıyor, buyuşturuyor. Bitti. Burada da iki yumurta kaydı. Hayır açamadım.
Sen çok sevdin onu. Bu gece birlikte uyursunuz artık.
Evet.
16'lıkmış.
Bu gece birlikte uyursunuz.
Hayır, yapamayacağım.
16 parça mı?
Galiba evet öyle yazıyor poşet.
Bak bunu yapacağızmışız.
Evet, bakalım şeklimize. Güzelce bir tut. Kıpırdama. Hem seni çekeyim. Oo.
<laughs> Tamam. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım yapmaya başla sen bunları.
Ne yapacağım?
Ortaya ne çıkacak?
<gasps> Sen iyi ki yırtmamışsın bıyığı.
Ortaya ne çıkacak bakalım, yapmaya başla. Herkese iyi geceler.
İyi geceler. Çekeyim.